Sosyal mesafe var mı aramızda bizim? Şu an.
Yok ki bizim mesafemiz yok işte. Ali'nin dediği doğru.
Dibime girmiş, bu nasıl sosyal mesafe anlamadım ki.
Yeter lan.
Ayrılın abi o zaman biraz.
Oğlum su tabancası.
Lan ne yapıyorsun? Sus ya. 2'le. 2.
4. 100 kağıt alayım.
Yani gözükmüyor kıpkırmızı.
<laughs> Bir kere kanal mezarlık oldu.
Yo, aktif yani.
<laughs> Harbi rüyasında aktif ya. Kanal bayağıdır 2 ay oldu mu? Kullan at ha bak. Kullan at şöyle yapıyorsun. Sonra havaya değdiği için atıyorsun.
Espri yaptım, espri ya işte. Dezenfektan işlemlerimizi yapıyoruz. Bütün üyelerimiz gönül rahatlığıyla çocuklarını buraya gönderebilirler. İzole bir ortamda, temiz bir ortamda antrenman yapacaksınız. Rahat olabilirsiniz.
Evet, Gökhan Hocam ve Berk Hocam yeni bir videomuza aylar sonra hoş geldiniz.
Nasılsınız abi?
Hoş bulduk.
Öncelikle geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ ol.
Çünkü sizler spor salonu işletmecileri olarak bir yasağın ortadan kalkması ve öğrencilerinizle yeniden buluşmanız gerçekleşti. Bunun için pek bir mutlu gördüm sizi ama sanırım belli başlı kuralları da beraberine getirdi bu açılış. Bunlar hakkında söyleyeceklerinizi dinlemek istiyoruz. Ardından da öğrencilerinize ve velilerine söylemek istediklerinizi dinlemek istiyoruz.
Şimdi hep beraber dünya olarak yeni normale alışmaya çalışıyoruz. Yeni normal. Bu bizim için zor olabilir. Herkes için, bütün insanlık için zor olabilir ama bu dediğimiz gibi bir alışma süreci. Buna da alışacağız. Nasıl 3 ay evde kaldıysak, o duruma zor da olsa alıştıysak bir şekilde, buna katlandıysak yeni normale de alışacağız. Yeni normalde alınması gereken önlemler var. İşte insanlar sokakta gezerken, dışarıda birbirleriyle muhabbet ederken maske takmalılar. İşte salonlarımızda da buna göre önlemler aldık. Salona girişte hepsinin ateşini ölçüyoruz. Ondan sonra el dezenfeksiyonunu yapıyoruz.
Ölçelim mi hocam?
Böyle ölçüyoruz. Evet.
36.4.
Yeşil yanıyorsa geçiyoruz. Belli bir derecesi var. El dezenfeksiyonumuzu yapıyoruz. Aynı şekilde salona girerken Gruplarımızı olabildiğince düşürdük. Grup sayılarımızı düşürdük. Önceden 25 kişi bir grupta antrenman yaparken şu an 10 kişilik gruplarla antrenman yapıyoruz. Salonumuz zaten geniş olduğundan dolayı 10 kişi de çok rahat antrenman yapıyor. Yani birbirine hiçbir şekilde temas etmeden, mesafe kurallarına uyarak antrenmanlarını yapıyorlar. Gelen şu an antrenmana başlayan üyelerimiz çok memnun. <clears throat> Öğrencilerimiz memnun. Öğrencilerimizin velileri de şu an aldığımız önlemlerden çok memnunlar. Bu şekilde koronavirüse karşı mücadelemizi sürdürüyoruz. Öğrencilerimize de önlemleri bir şekilde anlatıyoruz. Olabildiğince sporcularımızı yeni normal düzene alıştırmaya çalışıyoruz. Salondan içeri girerlerken, tabii ki spor salonuna girerlerken ayrı kurallar var uyguladığımız. Spor salonuna girdikten sonra antrenman alanımıza girerken ayrı önlemlerimiz var. Bunları gerçekleştiriyoruz. Kullandığımız malzemeleri her antrenman sonunda sporcularımızın kendine ait hepsine verdiğimiz dezenfektanlar var. Sprey dezenfektanlar var. Bu sayede antrenman sonlarında kullandıkları malzemeleri kendileri temizliyorlar, dezenfeksiyonunu yapıyorlar. Onlar gittikten sonra da biz de salonumuzu 30 dakika boyunca havalandırıyoruz ve etrafı biz de aynı şekilde dezenfekte ediyoruz. Her antrenmanımızın arasında en az 30 dakika süre var. 30 dakika, 45 dakika. Bir antrenman bittikten sonra bütün dezenfeksiyonumuzu yapıp havalandırmamızı yapıp ondan sonraki antrenmana geçiyoruz. Şimdi biz burada almamız gereken bütün önlemlerimizi psikolojik olarak çocukları kötü etkileme anlamında abartmamak şartıyla önlemlerimizi alıyoruz. Çünkü biz de çok böyle panik halinde yaparsak bu kuralları ve önlemleri çocuklar da artık travmatik bir durum oluşabilir. Bunu da istemiyoruz. Bize söylenilen kurallarda, prosedürde geçen bütün önlemlerimizi alıyoruz. Sporcularımıza da bunları bir şekilde empoze etmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen bütün her şeyi yapıyoruz. Şimdi bazı velilerimiz tabii ki çocuklarını göndermekte çekinebiliyorlar. Acaba hani bir şey olur mu, bulaşır mı vesaire. Şöyle söyleyeyim, ben şuna inanıyorum. Gün içerisinde kalktınız, işe gideceksiniz, otobüse bindiniz ve akşam tekrar otobüse eve geldiğinizde bulaşma riski ne kadar fazlaysa size koronavirüsün ve aileniz aynı şekilde ne kadar fazlaysa spor salonuna geldiğinde o çocuğun koronavirüsü bulaşma olasılığı o kadar düşük. Yani emin olun otobüste, metroda ya da toplu taşıma araçlarında bulaşma riskinden çok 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 daha az bir şekilde bu spor salonlarında bulaşma riski var. Önlemlerimiz üst düzeyde ama tabii ki antrenmana girerken maske çıkarımı vesaire olabiliyor. Şimdi maskeyle antrenman yapılır mı yapılmaz mı gibi bir sürü şey çıktı ortaya. Bu konuyla alakalı da Gökhan Hocam birkaç şey söylemek isterse dinliyoruz. O biraz da o konuşsun.
Şey gibi oldu. Maskeyle pas attı.
Evet. Gol yapıyorsun. Korona oğlum ya.
Unuttum ya, neyse. Ya bu korona işte bunu da insanları şey yapıyor, anladın mı?
Tabii.
Sarılamıyorsun artık sevdiklerine. Uzaktan.
Bu isyan moduna geç.
Maskeyle ilgili yani uzman olmaya gerek olmadığını düşünüyorum bu maskeyle ilgili yorum yapmak için. Çünkü zaten zor nefes alıyoruz yani. <laughs> Normal sokakta yürürken, koşarken işte ya da bir kondisyon sporu yaparken zaten nefes alışverişimiz normal değil, nabzımız yüksek. İşte burundan nefes alıyoruz, ağızdan veriyoruz bir şekilde.
Tabii ki.
Yani o bile bizi antrenman esnasında zorlayıcı pozisyona getiriyor.
Tabii. Ciğerleri vesaire çok zorlayacaktır.
Şeker var ağzımda, kusura bakma. Yani o yüzden maskeyle antrenman yapmak da şöyle geliyor bana. Bir evde camın hiç açılmaması gibi. Değil mi? <laughs> Değil mi? Bir evde hiç cam açmıyorsun.
Evet. Evet, vallahi
<laughs> Bir evde... Ya maskeyle antrenman yapılmaz, anladın mı? Maskeyle antrenman yapılmasını sağlıklı bulmuyorum.
ya
Nefes alışverişi zaten zor yani, yapmamamız gerekiyor.
maskeli antrenman yapılmaz yani.
Diye.
Tam bir semt çocuğu.
Hocam bir öğrenci arıyor. Hocam bir öğrenci arıyor. Siz devam edin.
Tamam hocam, ben devam edeyim.
Ben geliyorum.
Ben geleyim onun yerine.
Alo.
Gel. Yani Ali, kısacası maskeli antrenman yapılmaz. Çünkü biz çok yüksek performanslarda çalışıyoruz. Tekvando bir performans sporu. Hani belki bir fitness'da ağırlık kaldırırken bile zorken maske takmak. Orada hani bir nebze onu yapabiliriz desek de tekvandoda bunu yapamayız. Çünkü çok fazla performans sergiliyoruz. Bir antrenmanda 1500 kalori gibi kaloriler yakıyoruz. Yani hesabını siz yapın.
Evet, yani benim de nacizane gözlemlediğim şöyle bir durum var. Mesela maskeye karşı birçok konuşma, birçok diyalog dönüyor. Hocam madem maskeyle spor yapmak işte sağlıksız, neden kondisyon maskeleri gibi bir şey var gibi bir soru da var.
Tabii.
Şimdi baktığınız zaman onda şöyle bir detay vermek istiyorum. Bilmeyenler vardır. Ben de spor geçmişi olan bir eğitmenlik de yaptım aynı zamanda. Spor geçmişi olan bir eğitmenim. Kondisyon maskelerinin tasarımı profesyonellere yönelik. Yani bizim burada zaten hedef kitlemiz çocuklar hocam.
Çocuklar tabii.
Çocuklar tekvando aynen.
Yani kendine daha hakim olabilecek, kendindeki o değişimi, o vücuttaki dipi ve yüksekliği yakalayabilen, onu çözebilen insanların, yani kendine hakim olabilen insanların kullandığı şeyler ki kondisyon maskelerini bile artık bilim de çok fazla tasvip etmiyor açıkçası.
Evet.
Artık hani önceden evet bu daha sertti, evet yapılabilirdi. Kondisyon maskesi çok değerli, önemliydi. Şu an bilimden dolayı da hani bilim de bunu desteklemiyor. Biz de çok fazla desteklemiyoruz kondisyon maskelerini bile. Hani git bir saat boyunca dağa tırman, koş. O çok daha iyidir yani, her zaman çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum.
Tabii aynen öyle. Spor yaptığın zaman bunu da çok açıklamaya gerek yok aslında ama yani spor yaptığın zaman kasların ve vücudun tabii ki daha çok oksijene ihtiyaç duyuyor ve bu yani bir şekilde engelliyor.
Tabii ki. Oksijen ihtiyacı var.
Zaten Bu üzerindeki malzemesi dışarıdaki toz, bakteri vesaire üzerinde bir şekilde tutan, sonuçta bunu bir şekilde süzen bir süzgeç görevini gören bir maske. Ve bu durumda sen daha çok nefes almak istediğin zaman yani illaki içine bakterileri veya zararlı tozları çekmiş oluyorsun yani.
Yapışacak.
Bunu da söylemek lazım yani en azından.
Tabii ki. Yani biz dediğim gibi salona girişlerde kesinlikle maskemiz takılı oluyor. Sadece antrenman yaptığımız alanda maske kullanmıyoruz. Antrenmandan çıkar çıkmaz çocuklarımıza uyarılarda bulunuyoruz maskeleri takmaları konusunda.
Evet.
Onun dışında yani bizim içimiz çok rahat. Hani burada velilerimiz de şu an antrenmanla başlayan, devam eden çocuklarımız gerçekten çok özlemişler sporu. Velilerimizin de bundan memnun olduğunu görüyoruz. Hocam zaten sizle ilgili bir şüphemiz yok. Aldığınız önlemleri görüyoruz. İşte temizliğinize güveniyoruz, inanıyoruz. Çocuğumuzu gönül rahatlığıyla gönderiyoruz diye dönütler alıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor tabii ki. O virüsü çok rahat
Buyurun hocam. Şurada bir şey vardı ama bir yerime.
bir şekilde virüse yakalanırsak o virüsü olabildiğince basit atlatma amacıyla sporu zaten hayatımıza katmamız gerekiyor. 2 aydır, 2,5-3 aydır evlerdeyiz. Hiçbir şekilde spor yapmadık, hareketsiz kaldık. Evde kendi imkanlarımızla belki yaptık. Bir spor salonuna gidip antrenman yapmanın ne kadar büyük bir nimet olduğunu görmüş olduk.
Virüsten dolayı zaten gereken her şeyi Berk Hoca söyledi. Yani aynı şeyleri tekrar etmeye gerek yok. Ama çocuk grupları var mesela 5-7 yaş grupları. Onlar çok fazla böyle laf söz dinlemezler diye mesela o grupları hiçbirini başlatmadık yani.
Tabii.
Neden?
Kurallara uymazlar diye.
Yani kurallara uymaz, dinlemez. Zaten anne babayı zor dinliyor çocuk o yaşta.
Tabii.
Hani biz de sıkıntı yaşamayalım, o da sıkıntı yaşamasın.
Farkında olmadan.
O yüzden daha büyük 9-10 işte müsabık adayları dediğimiz, minik şampiyonlar dediğimiz çocuklarımızı başlattık.
Aynen. Onları başlattık.
Yani inşallah ülkenin durumu toparlar da 2-3 ay sonra o diğer o 5-7 yaş grupları da altyapıya hazırlayıp kazandırırız diye düşünüyorum kendimize.
İnşallah. Tabii. Aynen inşallah.
Çünkü onların spor yapmasını istiyorum ben. Çünkü onlar alttan yetişiyorlar. Diğerleri en azından bir şey öğrendiler.
Tabii.
Ama ötekiler şu anda evde işte sıkılıyorlar.
Spor yapmalılar yani. Büyüme çağında çocuklar.
Spor yapmalar lazım. Aynen öyle. Maalesef ki hepimiz beklemedeyiz ama bu bekleme evde olmamalı artık. Çünkü zaten evdeydik. En azından önlemler alarak işte salonlar olsun, işte basit ne bileyim parklar olsun, yürüyüşler olsun. Ama tabii bunu abartmadan, çünkü konu değişecek ama belki işte çöpler, möpler, işte sürekli insanlar yan yana dip dibe, işte parklarda yemek yiyip çöplerini atmışlar, gitmişler. Hani normalleşmesek daha iyiydi yani. Anladım, o muhabbete geliyor iş. O farklı bir konu. Yani sporla kalın diyelim. En kısa zamanda görüşmek üzere.